Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Yanımda arkadaşlarım Tuğsan var. Tuğsan merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber V S videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Rozel seçti. Y B Z çekti.
Herkes çekti. Bir biz kaldık.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben bu kostümü aldım da videosunu çekmeyi unuttum. İyi mi?
Benim. <laughs> Çekseydin ya, o da çok güzel.
Neyse. Hop. Hoppa. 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 Hoppa.
Akıl, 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 akıl nedir de ne bu ya? Eyvah, bunu düşünmedim mi?
<laughs>
Neyse. Ad vermedim. Az önce söylüyorum ama bakmış olur mu? Orayı kessene, kesmeyi biliyorsun.
Kesmem kesmem sıkıntı yok.
Ya bunu düşündüm. Düşünmemişim.
<laughs>
Ya Bartu ama orada beklemek kötü şey ya. Hile.
Hop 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 hop.
E böyle sürecek mi bu?
Hop. <laughs> Sonunda ben yeniyorum.
Bir tane mermi yerim. Mermi yeter.
<laughs>
Ama öldürdüm. Ortaya atlayacağım sanıyorsun evet. Ya aksesuar niye bitmiyor senin? Öldürdüm de ben öleceğim. Aa, ölmedim. <laughs>
Ama ben öndeyim. <laughs>
Ama geleceksin illa.
Kötü yandan bak.
Gelmeyeceksin. Bir, bir kere öldürsem bir, bir kere öldürsem bir. Lütfen biri öldürmesem olur ya. Hayır ya. Ya on saniye olsa öldürmüştüm.
Bu kadar.
E, Piper hadi gel.
Tamam Piper vereceğiz. Arkadaşlar biz karakterleri önceden planlamadık.
Evet, planlamadık artık. O zaman B alsın. B Q B Q B Q
Tamam bir. Bir no cool. Bir cool nerede?
B Q değil şimdi. Piper şimdi.
Hmm.
Piper'dan sonra B.
Piper da birinin yanındaymış.
Şimdi Piper. Piper'dan sonra B. Birazdan bitirdim.
Hemen.
Ne? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Sarı saklayıyor şu an.
Bu videoda da söylenmez ama ya. Sırlara saklanmak yok, şimdiden söyleyeyim.
Pu. Pu. Saklanmadım. Sadece savunmak için kendimi. Nerede? Kaç? Kaçış planı seksen altı. Kaçış planı başarısız.
<laughs> Yok oldu.
Pu. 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 Uy. Uy. Uy, ben öndeyim. Ne ortaya gitsem ne olur? Dur, o yüzden çalıda saklan.
Sırada saklanmak yok.
Sen geldin artık, saklanmıyorum şu an, gördüm. Oy, son anda kurtuldum. Çalıları yıktım ama son anda kurtuldum. Ya da kurtulamadım.
Kurtulamadım.
Bartu'dan kurtulmaz tabii. Yani Bartu'dan kurtulmak için en az seksen altı çarpı. Bu pusma taktiği de ya Bartu, pusma pusma.
Pusmadım.
Ya pusma. Daha ne oldu daha?
Bile bile yapmam.
Şu bir, şu iki.
Hadi.
Şu bir, şu iki. Şu... Kaç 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 kaç. Ay aldım orada, aldım bu arada.
Ya arkadaşlar bu V S'de yendim. Sırada bir V S'si var.
Bir V S'sinde kısaca yandık.
Ben yanmadım, o yandı.
Ya bal peteği seçmek istemiyorum ki. Bal peteği çok kötü oldu ya. Canı birken ne güzeldi günler. Bebeğim bu arada Max'tı diğer hesabımda.
Benim bu hesabımda.
Bu arada Bartu benim hangi aksesuarı aldığımı az çok tahmin edebilir, edemez. Edebilirmiş, evet. Etmiş de. Oy bir. Bir.
Bir.
Bir. Ama senin canın daha az.
Cool.
Ben bir kere vursam bile ölürüm ben.
Bir.
Sen sekiz.
Cool. Bir.
Oo.
Cool. Bir. Cool. Bir. Cool. Bir. Bir canı var birinin.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Be cool. Be cool. Be cool. Be.
Ya ben yokmuş gibi Değişmiyor. Bu arada ikimiz de tek yeriz. Ya yemiyorum o. Allah'ıma şükür. Hayır, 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 hayır. Senin aksesuarın bitti bu arada.
Ne?
Senin aksesuarın bitti. Ya da bir tane kaldı bilmiyorum.
Seninki de.
Bitti diye hatırlıyorum ama.
Seninki de bitti. <laughs>
Ya ama Bartu bir... Bartu videodayız diye söylemiyorum ama. Anlatayım ben ne yapacağımı. Ve seyrettim artık ben ne yapacağımı biliyorum. Hani bir şey yapacağım. Ne oldu?
Var mısın bir bir V S'sine?
Dibi benim yirmi iki rütbe.
Benimki yirmi üç.
Bak Bartu'yu tanıyorsam atış pozisyonunu alır. Biliyorum. Ama ben hız şeyini alacağım. Niye diye sorarsan daha iyi. Dream Bambo. Ah. Ah. Bacağım gitti. Ah. Ah. Gitti bacak. Bu Bartu tanımıyormuşum ya.
<laughs>
Ya ama nasıl sen alıyorsun ya? Bak bu videoyu yayınlamıyorsun.
Ay, yayınlayacağım.
Yo, annen izleyip yayınlıyor arkadaşlar. Annesi izleyip yayınlıyor.
Hani kötü kelime yoksa veya sanatı yol yapmadıysam yayınlayabiliyorum. <laughs>
Ya.
Ya. Solda yaklanmak yok bu arada. <laughs> Tuğsan solda saklanmak yok. Bu maçı kaybetmiş sayıyoruz soldan çıkmazsa.
Hayır hayır. Onu maçtan önce değil, önce diyecektim. Önce diyecektim onu.
Hayır, sen hile yaptın.
Ne hilesi arkadaşlar? Hadi ne oldu? Ne hilesi?
Salıya saklanmak yoktu.
Ne hilesi?
Biz elli tur önce konuştuk.
Önceden söyleseydin ama. Önceden söyle. Çünkü adam öldürsen de bir işe yaramıyor. Yarıyor.
<laughs> Yalnız
Ya hayır olmaz. Sayılmıyor ki bu maç. Sen de sayılmıyor.
<laughs> ayım şey yanında tabii kendini savunmak için kullanır.
Ya ama
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize bay bay ve görüşürüz.